Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Transformers Studio serisi 56 numara Shockwave figürünü inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Shockwave'in incelemesi birazcık gecikti ama şimdi inceliyoruz. Elimizde maalesef kutu ve arka plan yok ve Willy ve Brains de aslında yok. Asker de yok ama Asker, Willy ve Brains'i kendim yaptım. Onları göstereceğiz. Shockwave'i inceleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikli olarak kendi yaptığım Willy ve Brains'i göstermem lazım. Şöyle tabii kamera netleştirir mi bilmiyorum ama orijinal boyutlarına uygun bir şekilde tasarladım. Bayağı küçük oldular. Tabii ayakta durmuyorlar maalesef. Bu şekilde yani yokluklarını kapatmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi. Her neyse bunları kenara aldık. Şöyle hemen kendi yaptığım asker figürünü göstermek istiyorum. Maskeden yaptım yani. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten ilginç bir şey oldu. Altında delik falan var. Bu delikler sayesinde şurada aslında tutturulabiliyor. Ancak şimdi yapmayacağız. Tabii ki bunu bıraktığımızda düşecek. Elimizde orijinal olmadığı için kendimiz yapmak zorunda kaldık. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gerçekten zorlu bir işlem sonucu oluşturmuştum. Her neyse bunu da kenara aldık. Şimdi figürümüze yakından bakabiliriz. Stüdyo serisi Shockwave açıkçası stüdyo serisi içindeki en detaylı figürlerden bir tanesidir kendisi. Yani tasarımı olsun, plastik kalitesi olsun gerçekten inanılmaz bir figür. Ancak benim elimdekinde şöyle bir durum var. Elimdekinde şu bıçak kısmını Baiwei'den söktüm aldım. Çünkü Baiwei'ninki bildiğiniz gibi sert plastik olduğu için daha iyi. Kendi orijinal bıçağı böyle lastik bir şey, böyle düzgün takılmıyor. Bu yüzden Baiwei'nin verdiği bıçak kesinlikle çok yakıştı. Her neyse şöyle hemen inceleyelim. Arka kısmında vesaire görmüş olduğunuz gibi böyle roketleri var. Figürde backpack falan yok. Figürün her yeri filmden fırlamış gibi, tasarımı vesaire. Gerçekten inanılmaz. Parmak yapısı vesaire görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Namlusu bu şekilde. Silahının bu şekilde hareketli. Ardından bu parça buradan sökülüp şuraya takılabilir. Ancak biz ellemeyeceğiz. Onun haricinde bacak yapısı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gerçekten inanılmaz. Ayak yapısı vesaire. Yani yılına göre çıkmış olan en detaylı figürlerden bir tanesidir Shockwave. Yüz tasarımı zaten filmdekiyle birebir aynı.
Görmüş olduğunuz gibi o kırmızı gözü vesaire çok güzel yapılmış. Gerçekten inanılmaz. Bu figür Stüdyo serisi 13 numara Wrath of Megatron'un kalıbı kullanılarak yapıldı. Bakın Megatron'daki şu bacak parçaları olduğu gibi bunda kullanıldı. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten bu figür de tanka dönüşüyor. O yüzden bu kalıbı kullanmaları doğru olmuş. Ama gerçekten güzel olmuş. Çünkü görmüş olduğunuz gibi birçok parçası farklı. Bu şekilde. Gerçekten inanılmaz. Şimdi hemen bir kıyaslamaya geçelim. Kıyaslama olarak yanına hemen Wrath of Megatron'u koyacağım. Çünkü oldukça benzer yerleri var. Bakın şu parçaları mesela aynı. Onun dışında bacak yapısında arkada şu kısım tamamen Megatron'un şu ön ayakları görmüş olduğunuz gibi aynısı kullanılmış. Güzel bir şekilde tasarlanmış Shockwave. Onun haricinde yan kısımdan vesaire bu şekildeler. Boyutları tamamen orantılı birbirleriyle. Onun haricinde Shockwave'in şu bıçağını buradan çıkarıp arka kısmındaki bulunan boşluğa takabilirsiniz. Böyle taktığımızda bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Şöyle hemen Dark of the Moon Optimus'un arka planında göstermek istiyorum Shockwave'i. Çünkü burada Driller var. Ve Stüdyo serisi içindeki tek Driller bu yani. Başka çıkmadı. Her neyse şöyle hemen yan yana getirelim. Bu şekilde görünmekte arka plan içerisinde. Gerçekten inanılmaz duruyor. Bu şekilde. Kıyaslamaya devam ediyoruz. Yanına Dark of the Moon Soundwave'i koyduğumuzda boyutları bu şekilde görünmekte. Hemen Soundwave'i aldık ve yanına Leader Class Fallen'ı koyalım. Fallen yanında bu şekilde görünmekte. 21 Starscream yanında bu şekilde. Yani Starscream birazcık orantısız duruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve açıkçası bu Starscream artık benim hoşuma gitmemeye başladı. Neden derseniz yani filmdeki görünüşü aslında uymuyor. Yani şuradaki parçaları eksik. Bu yüzden renklendirmesi zaten bambaşka. Umarım daha düzgün bir Starscream üretilir. O zamana kadar şu anda elimizdeki en düzgün Starscream figürü bu. Hemen bunu aldık. Yıkıcı ekibinden Topspin'e koyalım. Topspin yanında bu şekilde. Ardından 61 numara Sentinel Prime'ı koyalım. Sentinel yanında bu şekilde. Dino, Dotun Bumblebee ve Sam Witwicky'yi koyarsak yanında bu şekilde görünüyorlar. Yanına Cybertron Form, Wrath of Soundwave'i ve Sideswipe'ı koyarsak bu şekilde görünmekteler. Optimus Prime ve Ratchet'ı koyarsak bu şekilde. Ve son olarak Berserker ile Crowbar'ı koyarsak bu şekilde görünmekteler. Evet, şimdi dönüşümün aşamasına geçebiliriz.
Ve karşınızda Shockwave'in araç formu, Cybertron form bir tank. Bu şekilde görünmekte. İnanılmaz bir araç formu var. Yani arkasındaki bu iticiler vesaire gerçekten güzel duruyor. Ardından bu şekilde bir görünüşe sahip. Filmde zaten dönüşmüyordu ama yine de galiba video oyun serisinde dönüşüyordu. O yüzden güzel olmuş bunu yapmaları. Bu şekilde görünmekte. Gerçekten inanılmaz bir dönüşümüne sahip. Altında burada fake tekerler var. Alt kısımdan bu şekilde. Hareketlilik birazcık sıkıntılı ama genel olarak bu şekilde görünmekte. Evet, karşılaştırma olarak hemen yanına Wrath of Megatron'u koyacağım. O da aynı tanka dönüşüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ön kısımlar zaten birebir aynı. Görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde boyutları da hemen hemen aynı diyebiliriz. Sadece Shockwave birazcık daha uzun. Bu şekilde görünmekteler. Zaten şu parçalar birebir aynı. Evet, bu videoda sizlere olabildiğince Shockwave'i göstermeye çalıştım. Zaten bilindik bir figür olduğu için fazla üstüne düşmedim. Zaten pek çok kanal bu figürü inceledi. Bu yüzden Shockwave'in videosunu kısa tutmak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.